Ben inanıyorum ki şimdi de 10 Ağustos'ta Canik inşallah sandıkları patlatırcasına Erdoğan kardeşine sahip çıkacaktır. Çünkü bu alışılmış bir sınav değil. Kardeşlerim, ilk defa Türkiye'de vekiller vasıtasıyla değil, asıllar vasıtasıyla Cumhurbaşkanı seçiliyor. Bundan önce ya vekiller vasıtasıyla bu yapılıyordu veyahut da dayatmalarla yapılıyordu. Ama şimdi dayatma falan yok. Şimdi ne var? Millet var. Millete rağmen iktidar olunamaz. Bunu bilmeleri lazım. Bizim rotamızı millet çizdi. Şimdi de sizinle yürüyoruz.
Abla ben ablaya nasıl geçeyim? Ama o demirlerin oraya geçeyim, oradan yan yan gidelim. Dur ben geçerim abi. Ben vereceğim, ben geçeyim mi? Ben nereye vereceğim? Kime vereceğim abi, bir saniye söyleyeyim daha abla. Abi bunu vereyim la atkıyı. Ha buradaki abilerden vereyim de onlar verir de. Takar takar, başkanımız her şeyi takar. Dur abla, dur. Ben atacağım abla. Şirinler abla, şirinler. Atkı ne olacak şimdi anne? Senin başkanın da bizim başkanımız.
Ben ağırım diyor.
Kardeşlerim, bizde ayrım yok. Bizde ayrımcılık yok. Çünkü biz yaradılanı yaradandan ötürü sevdik. Türküyle sevdik, Kürdüyle sevdik, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Boşnağıyla, Romanıyla, ne varsa Türkiye'de hepsini sevdik. Çünkü bizim indimizde insan var, insan. Ben de sizinle gurur duyuyorum. Roman kardeşlerim, beni yaradan Allah sizi de yarattı. Onun için seviyorum. Bizim farklılığımız bu. Bizi diğerlerinden ayıran bu. Onlarda böyle bir hassasiyet yok. Birisi çıkıyor siyasal Kürtçülük yapıyor. Birisi çıkıyor siyasi Türkçülük yapıyor. Hayır. Biz 77 milyonun iktidarı olduk. İşte şu 12 senede girdiğimiz bütün seçimleri kazandık mı? Kazandık. 8 seçimin 8'inden de yükselerek çıktık mı? Çıktık. Niye? Biz sadece lokal bir etnik unsurun partisi olmadık. Bir lokal diyelim ki etnik unsurun partisi olmadık. Onun için 77 milyonun partisini olduğumuzdan dolayı 81 vilayetin 81'inde biz varız. Bakıyorsunuz birisi de kumsalların partisiyim diyor. Kendisi söylüyor. O da kumsallarda kaldı. Daha ileri gidemedi. Niye? Çünkü benim halkım, benim vatandaşım bunlara prim vermiyor. Diyor ki bana hizmetkar olacak iktidara ihtiyacım var. Bu da AK Parti iktidarıdır dediler ve bize sahip çıktılar. Sizlerle muhabbete doyum olmaz. Hele hele Ramazan muhabbeti çok daha farklı. Fakat Tekkeköy'de bekliyorlar. Aynı zamanda Erzurum bekliyor. Erzurum Kongresi'ne de yetişeceğiz. Çok önemli. Sizden Erzurum'a selamlar götürüyorum. Günümüz kutlu olsun. 10 Ağustos şimdiden milletimiz, ülkemiz için hayırlı olsun diyorum. Bayramınızı şimdiden kutluyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.